Maddi ve manevi muvaffakiyetin sırlarını açıklar mısınız? Ayrı bir soru. Maddi muvaffakiyet derken cemaat olarak bir cemaatin yitirdiği haysiyetini yeniden istirdat etmesi, elde etmesi. Servetini, toplum yapısını, kültür anlayışını, tefekkürünü, ilmini, devletler muvazenesinde ağırlığını ve parmağını kaldırmasına, yüzünün bakılmasına bir ağırlığın atfedilmesini yeniden nasıl kazanır? Maddisiyle bu kastediliyor. Tabi bu arada şahıstan aileye, aileden toplum yapısını ondan millete kadar bir hat uzatır, hepsini düşünürüz. Manevi yapısı da derken aşkını, heyecanını, İslami kültürünü, İslam mevzuunda fevkalade gerilimini, metafizik gerilimini yeniden buna nasıl iade ederiz deniyor. Bunların ikisi de büyük hakikatlar ve bir millet maddi ve manevi bu unsurlarla ancak ayakta durur. Bir milleti sadece manevi yapsanız, tekkiyelere, zaviyelere doldursanız muhakkak ki letaif inkişaf eder. Muhakkak ki rahmetle rezonans olurlar. İlahi esintilerin ruhlarına gelişini hissederler. Sırrı da, hafayı da, ahfayı da idrak eder o. Değişik buğutlarda Rabbimize münasebete geçer. Fakat dünya cihetiyle katiyen muvaffak olamazlar. Çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an'ıyla kalplerimizi, sinelerimizi temizlemeye, tezkiyeye, ruhu yükseltmeye ve insanlığa yükselmemizi emirlerde bulunduğu gibi Kur'an'la aynı zamanda kainatın ayatını tefekküre, araştırmaya da bizi sevk ediyor. Rabbim her iki kitabını da mütalaya bizi sevk ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Ne anlarsınız? İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün değişip durmasında nasıl oluyor gece ve gündüz değişip duruyor? Niçin karanlık ve aydınlık? Küre-i arz nasıl hareket ediyor? Güneşin ışını yaz başka, kış başka, niçin başka oluyor? Günler neden bazen uzun bazen kısa oluyor? O zaman astro, astrofiziğe yükseleceksin, o ilmin basamaklarıyla yükselecek, bunu anlayacaksın yani. Kur'an diyor bunu. İnne fî halkis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Aklı başında olan kimseler için ayetler vardır. Yani Allah'ın varlığına ve birliğine dair malumatlar vardır, bilgiler vardır diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme validemizin beyanıyla Buhari ve Müslim'de kaydedilen bir hadis-i şerife göre diyor ki kalktım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani bu ayeti okuyordu gece teheccüdünde ve ağlıyordu. Buyurdular ki bir insan bu ayeti okur ağlamazsa yazıklar olsun ona bu maalde.
Göklerde ve yerde Allah'a ait ayat-ı beyinatı, harikulade şeyleri müşahede edip tabi insan ürperecek, ağlayacak, Rabbimizle irtibatını takviye edecektir. Şimdi Kur'an böyle emrediyorken ve yine Kur'an ve min ayati halkus semavati vel ard ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum, göklerin yerin yaratılması, lisanların ihtilaf edip durması, bunlar da ayetlerdir. Araştıracaksın. Birisi antropoloji alakadar eden, insan şeyini alakadar eden bir mevzu. Öbürü göklerin ve yerin hilkatini alakadar eden bir mevzu. Emmen cealel arda kararan ve ceale hilalaha enharan ve ceale leha revasiye ve ceale beynel bahreyni haciza. Çok defa böyle bir tek ayette on tane ayeti, bir tek Kur'an ayetinde on tane mucizeyi sıralar ve Kur'an'ın hemen hemen üçte ikisi bu türlü şeylerden bahseder. Bu türlü şeylerden bahsederken bizi tefekküre, düşünmeye ve ilimler adına araştırmaya sevk eder. Bu öyle ilahi bir kitaptır ki bu araştırma, fiziği, kimyayı, astronomiyi, astrofiziği, matematiği, neyse hendeseyi mevzu alan öyle bir kitaptır ki bu kitapta sınıf geçmeyen kimseler, puan alamayan kimseler dünyada kaybederler. Ama isterse bu kimseler camiden hiç çıkmasınlar. İsterse Kabe'yi tevaftan bir an dur olmasınlar. Çünkü bu kitabın mütalasını da Allah farz kılmıştır, dünyaya göre bir farzdır. Bu kitabın mütalası ihmal edilince dünyaya göre bir farz ihmal edildiğinden ötürü dünyada cezasını çekerler. Ama bizim şahsi hayatımızı düzenleme, ailevi hayatımızı düzenleme, itikadımızı düzenleme, amelimizi mükemmel yerine getirme, düşüncede istikamete erme, Kur'an bunları da emrediyor. Biz bunları yaparsak cenneti kazanacağız. Bu arada dünyayı kaybedersek şayet, dünyaya ait gerekli olan şeyleri bilemediğimizden kaybettik ve kafirlerin sultası altına girdik demektir. Allah'ın hiç razı olmadığı bir şey, Allah Celle Celaluhu müminin kafirin hakimiyeti altında bulunmasına katiyen razı olmadığını Kur'an'ın ayetinden öğreniyoruz. Bu da ayat-ı tekviniyeyi tefekkürden, tetkikten, araştırmadan mahrumiyetin neticesinde daha başka saik ve sebepler de var. Binaenaleyh hani maddi ve manevi gelişmeyi müsavi tutmak lazım. Siz deseniz ki hani her şey netice itibariyle günümüzde çok dendiği gibi bağışlayın, bir kısım üflemeklerle konuşan nadanların, banalların dediği gibi her şey netice itibariyle maddeten terakkiye bağlıdır. İktisadi durumunuzu, ticari durumunuzu düzene korsanız huzur ve refaha erersiniz. Bu da işin bir kanadını tuttu gidiyor. Boş gönüllerin, Allah'la itminana erememiş gönüllerin, Allah'ı anmayan gönüllerin, bu mevzuda derinleşemeyen gönüllerin ne kendileri adına bir hayırları vardır ne de millete vaat ettikleri bir hayır bahis mevzudur.
Zülcenaheyn oldukları zaman insanlar maddeten ve manen terakki edecek, insanlığa da faydalı olacaklardır. Bu iki cenahta da ihmal etmemek lazım. Bu iki cenahla, kanatla insan uçar, evci kemala çıkar, pervaz eder, hem Allah'ı hoşnut eder, yine Allah'ı hoşnut eder. Dünyada mamur olması da biz hiçbirimiz Hazreti Fatih kadar Allah'ı hoşnut edemeyiz. Efendimiz dikkat buyurun ki İslam'ın izzetini bayraklaştıran, Bizans'ın üstüne çıkan ve sonra Avrupa'nın üstüne tırmanıp çıkan Hazreti Fatih yirmi bir yaşında beşeri garizelerinin baskısı altında bulunduğu bir dönemdir. yirmi iki yaşında demek ne demektir yirmi bir yirmi iki yaşında? Sizin bu yaşta çocuklarınız ya liseye gidiyor ya yeni bitirmiş üniversiteye gidiyordur. Bir devletin başındaki bir insandır. Bu bir payedir. Fakat bu payeyi ruhunu güzel kullanmak, iradenin hakkını vermek suretiyle hakikaten iktisap etmiş, kazanmıştır bunu. Efendimiz on dört asır, ona göre yedi sekiz asır evvel ni'mel emiru emiruha ve la ni'mel ceyş zalikel ceyş buyuruyor. O İstanbul'u fetheden emir ne emir ya diyor. Ordusu da ne ordu buyuruyor. O ordunun içinde Akşemseddin var. Muhakkak ki o büyük sultanın da o ordunun fethinde büyük hizmet olmuştur. Fakat Efendimiz ni'mel veliyyü Akşemseddin demiyor. Ni'mel emiru emiruha diyor. Çünkü Hazreti Fatih'in kanatları altında bir sürü veli yetişir. Molla Hüsrevler, Molla Güraniler, Molla Gürani ona muasır değil. Molla Güraniler, Akşemseddinler yetişseydi Hacı Bayram Veli Hazretleri ancak onun vesayeti altında yetişebilirlerdi. Bir memlekette Müslümanlığı himaye eden adil, hakim olmadıktan sonra ne veli olur, ne tekke olur, ne zaviye olur, ne medrese olur, ne dini yükselme bahis mevzudur. Binaenaleyh İslam'ın izzeti için sıçrayıp belli noktaya yükselen büyük bir kimse, kendinden yedi sekiz asır evvel yaşamış ve onun adıyla da ayrıca şeref kazanmış, onu kendisine minhaç yapmış, hatta Rumeli Hisarı'nı yaparken o mübarek ada benzetmeye çalışmış. Nebi'nin yüce adını şu denizin kenarına işleyeyim, yukarıdan mahruti baktığınız zaman Muhammed yazıldığını görürsünüz oraya. Ruhuna işlediği bu hakikati, yani boğazın kenarına da işleme aşkında olan bir insan İslam'ı aziz tutmuş. Ama manada hiçbir kusuru yoktur onun. Gözü daima Akşemseddin'in gözündedir, Molla Hüsrev'in gözündedir. Onun yanına Sadrazam da girer, Molla Hüsrev de girer. Molla Hüsrev hocadır sadece, fıkıh yazmış, usulü fıkıh yazmış. Molla Hüsrev ayaklarını orada uzatır oturur ve Hazreti Fatih onu tazimle karşılar. Manaya karşı bu kadar yelken açmış bir insan, maddede de sıçramış Bizans'ın sırtına çıkmış bir insan ve İslam o sayede aziz olmuştur.
Binaenaleyh hani maddeyi mananın yanında, manayı maddenin yanında, iş derinliğinde kusur etmeden ve dünya işlerinde de katiyen kusur etmeden Müslümanlar kendilerini yenileyip yitirdikleri mevki ihraz etmeye çalışmalıdırlar. Bu meselenin bir yönü belki bunu tergip saadetinde arz ettiğim bir şey olarak kabul edebilirsiniz. Meselenin diğer yönü şudur. Hani biz Fatih'i nasıl yetiştireceğiz? Yavuz Sultan Selim cennet mekanı nasıl yetiştireceğiz? Hem maddeten hem de manen terakki edelim. İyi bir toplum içinde bu türlü insanlar iyi yetişmiş bir toplum içinde çok ender yetişirler. Bunlar birer dehadır. Dünyayı çok iyi görürler, ukbayı da çok iyi görürler. Ama evvela o toplumu yetiştirmek lazım. Mükemmel bir nesli yetiştirebilecek müesseselerin açılması lazım. Topyekün nesle o neslin insanlığa yükselmesi istikametinde el uzatılması lazım. Biz çeyrek asır, yarım asır iyi bir nesil yetiştirme mevzuunda Rabbimizin bize lütfettiği bütün imkanları değerlendirelim, göreceğiz ondan sonra Rabbim o fatihleri de lütfedecektir. Osmanlı Söğüt'te gelişirken ağaca yapışmış bir kurt gibiydi. Fatihler, matihler sonra o altın zincirde sonra zuhur etti. Binaenaleyh evvela bugün mevcut olan şu Müslümanlar, inanan insanlar, müesseselerini kurma mecburiyetindedirler. Topyekün toplumu kucaklayıcı hizmet müesseselerini harekete geçirme mecburiyetindedirler. Durup dururken gökten hazırlanmış ordular Efendimiz dahil şimdiye kadar kimseye inmemiştir. Bedir ashabı düşmanını ters yüz edecek halde meydana çıkınca gökteki melekler biz de bu şerefe iştirak edelim diye indi, alkışladılar o işi. Kur'an öyle diyor, sadece müminlerin kuvve-i manevi takviye, kafirlerin kuvve-i maneviyelerini kırmak içindirler. Melekler harp etmek için değil. Ama Cibril bir gün Efendimiz'e dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yerde siz ashab-ı Bedir'i nasıl aziz tutuyorsunuz? Gökte o Bedir ashabını alkışlamak üzere inip de o gün orada bulunanları da biz orada aziz tutuyoruz diyordu. İnmiş o kahramanları alkışlamışlardı Bedir'de. Ama o topluluk Bedir ashabı olma hüviyetini kazanmıştı. Bir tane suvarileri vardı. Belki bazılarının ancak iki kişi bir kılıç kullanabilme imkanına sahipti. Belki çoklarının kalkanı yoktu. Belki Efendimizin de yoktu sallallahu aleyhi ve sellem. Karşılarına çıkan düşman kendilerinden birkaç kat daha kuvvetliydi, güçlüydü ve musallah idi. Harp etmek üzere oraya gelmişlerdi. Efendimizin ordusunun harp niyeti de yoktu. Birdenbire harp karşılarına çıktı. Bir kervan takibi meselesi bahis mevzu idi. İş böyleyken Efendimiz kendilerine teklif edince sallallahu aleyhi ve sellem hiç tereddüt etmeden Ansar'ı temsil eden zat da, muhaciri temsil eden zat da, muhacir namına Mikdad İbni Esved, Ansar namına da Sa'd İbni Muaz ileriye sıçradı. Her ikisi de Sanki bizi, bizi kastediyorsun ya Resulallah dediler. Vallahi askerlerimiz hakkında sana bir şey söyleyemeyiz biz dediler. Yalnız emret bir kere, belki gımada kadar kılıçları çalarak git. Hemi vallahi hemi billah arkandan koşa koşa geliriz diyorlardı. Ve Efendimiz de içi ciddi inşirah içinde düşmana saldırıyordu. İşte bu coşkun böyle, gözünü budaktan esirgemeyen, dönme bilmeyen, yerinde sebat eden bu topluluğu alkışlamak üzere gökten melekler indi. Cibril de vardı orada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir aralık diyor ki uktum hayzum diye bir ses duydum ben. Sonra sordum, o Cibril'in atıymış, sağa sola atını koşturuyordu. Uktum hayzum ilerle diyordu. Hayzum ilerle diyordu. Meleğin alkışladığı bir ordu oluyor. Biz Rabbimizin lütfuyla bu noktaya ulaşacağımız bir çizgiye girdik. Öbür başında ashab-ı kiramın omuzlarına yüklenen, ihsan-ı ilahi olarak yüklenen dine hizmet vazifesi yirminci asırda sistemler, müesseseler tarafından, hatta en güçlü müesseseler tarafından dahi atıl ve metruk bırakıldığı bir dönemde, sağda solda İslam aşk ve heyecanını korumuş, çürümeden muhafaza olmuş elhamdülillah, sizler gibi ve daha başka yerlerdeki arkadaşlarımız gibi bu işe sahip çıkmakla biz o noktaya ulaşabilecek bir çizgiye girmiş bulunuyoruz. Rabbimizin bize tevdi buyurduğu bu vazifeyi yaptığımız zaman ruh ve vicdanlarımızda uktum hayzum sesini duyacağız. Katiyen meleklerin teyidatına inanıyoruz. Zira buyuruyor ki yine söz sultanı, hakaike gayipbin gözüyle bakan Efendimiz, sıkıştırıldıkları zaman onlar bir tepenin başında, bunlar bir kısım sembollerdir. Gökten gelen taşlarla, kuşlarla, onların attıkları taşlarla zir-ü zeber olacak ve dağıtılacaklar buyuruyor. Ahir zamanda yine sıkıştırılacaklar. Canları gırtlaklarına gelecek onların. Soluk alma imkanını bulamayacaklar. Rabbim yine gökten imdat gönderecek. Ebabil'i gönderdiği gibi gönderecek. Fakat evvela yerde bu ciddi mücadeleyi hayatının sonuna kadar sürdürecek, devam ettirecek, yılgınlık göstermeyecek. Daima varım diyecek ve hakikaten dirilişin remzi olabilecek bir cemaat mevcut olması lazımdır. Bize düşen bunu yapmak. Evler açmak suretiyle neslimize sahip çıkıp bunu yapmak, yurtlar açmak suretiyle neslimize sahip çıkıp bunu yapmak.